İşte bir böcek mezarıyla karşı karşıyasınız.
Hani nerede?
Bak bak, Space'in oralarında çok var. Space'e tut Fuat.
Ya Fuat koş kürdan getir.
Kürdan.
Ben bilmem ki yerini.
İçinde hangi yemekler var efendim?
Pilav.
Şimdi değişiyor işte. Bir makarna, bir dondurma.
Hangi? Bak.
Valla var da var.
Bugün ne yediniz burada?
Bugün hiçbir şey yemedik valla.
Neden efendim?
Sana ne be?
Böcekler ölsün mü içinde? Bir şeyler yemen lazım.
Şimdi ben senin... Çocukluk işte.
Fuat her kapattığında gidiyor önceki çektiklerimiz.
Hı.
Hayır artık öyle olmuyor.
Ha, bizde gidiyor ama.
İyice saçma. Farkındaysa bizde göz yok.
Evet, hadi şuraları da göster biraz.
Fuat gerçekten ama hala görmedik böceği nerede?
Ama ben gördüm yani 9'un oradaydı.
Ama o eskiden Daha onu
İşte.
Evet.
kaydetmemiştik salak.
Dın, dın, dın.
Kaydetmeden iyi şuna.
İşte bu karşınızdaki böcekli bir kız.
Ece ne saçmalıyorsun?
Üf, Ece ne saçmalıyorsun? Şimdi efendim, burası böceklerle dolu bir yer olduğu için ya efendim.
Bir dakika bir versene. Şunu şöyle yap sonra zoomlarız. Bir dakika bunun fotoğrafını çekelim Fuat gel bir.
Gel Fuat. Bir dakika buraları da çekelim.
Tamam bir dakika ben yapacağım.
Bakın bu bir bilgisayar. Bakın mouse'u da çekelim. Bir dakika çekelim.
Ben çekeceğim bu sefer. Fotoğrafını çekeceğim.
Müge video devam mı ediyor?
Evet.
Evet efendim. Bu da bir.
Sadece şurayı çekelim sonra zoomlarız. Hadi açıl artık fotoğraf şeyi açılmıyor.
Fuat hiç konuşmuyorsun.
Ne oldu?
Üzüldün mü yoksa böcek ölünce? Mezar mı?
İmdat! Klavyede böcek var!
Evet.
Hani nerede Fuat?
Korkuyorum.
Kürdan getir.
İşte!
Kürdan getir bir tane.
Fuat sayılara bas ölsün. <laughs> Bas bas.
Fuat kürdan getir.
Fuat yapma.
Fuat verirse.
Fuat yapma bak hadi kameraya bak.
Fuat kürdan getir bir tane.
Evet Fuatların...
Ya.
Elim.
Ya Fuat ne yaptın ya? Çok kötüsün.
<laughs>
Hadi hadi şimdi konuşalım. Bak ses kaydı yapıyoruz, boşa gitmesin. Evet, içlerindeki şeyleri görüyorsunuz.
Fuat şey internete tıklasana bir E hani E işareti var.
İşte bir dakika, Fuat YouTube'a video vermeyi biliyormuş.
Evet.
Yarısını.
Yarısı.
Diğer yarısından ne olacak?
Bilmiyorum.
Fuat bir şey söyleyeceğim.
Fuat buraya, buraya.
<laughs>
Ver şunu.
Çek çek hadi buraya çek.
Ay yazık buna da bulaştı.
Hadi buraları çek, buraları. İşte 9'un 3'ün orada, 3'ün altında.
Hani?
İşte bak.
İşte üçün altı.
İşte 3'ün altında.
La la.
Yağmur ya kameranına.
Merhaba.
La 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 li li la.
La la la.
Bak basarak konuşman lazım sizde.
Merhabalar. Şimdi dersimiz matematik.
Hem görüntü hem ses bak.
Aa, evet.
Aa, çocuklarım, çocuklarım, çocuklarım.
İyi ki doğdun.
Doğdun Fuat, iyi ki doğdun Fuatcan.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Fuatcan.
İyi ki doğdun. Benim.
Koyun koyun. Biraz daha bir şey koyun canım. Akrep koyun, börtü böcek koyun, çiyan koyun, krokodil mrokodil. Biraz da kezzap dökün içine. Ha? Boş yer kaldı. Kezzap dökün. Ha?
Gayet basit değil mi?
Tabii tabii.
Hiç korkacak bir şey yok.
Hiç.
Boşu boşuna orada gerilim yaşıyorsun.
Tabii canım. Boşu boşuna burada gerilim yaşıyoruz. Gireceğiz artık, ne yapalım. Dayımgiller seyrediyor yarışmayı. Bu kadar kası da boş boşuna yapmadık herhalde. Yapmaz olaydım. Çok kolay. Onun içinde yılan var be.
Sizi bu su yılanlarıyla mücadelenizde yalnız bırakmak istemiyorum.
Bak bu cümlenin arkasından kesin bir cinlik geliyor. Yalnız bırakmak istememişler. Bak bak bak. He.
Arjantin'in en büyük yılanlarından
Oo.
birini atacağız.
Oha. Affedersiniz ama oha.
Bu gördüğünüz su yılanı değil. O yüzden sudan da nefret ediyor.
Belli. Ben de ondan nefret ediyorum. Buna be, bu ayı yılanı bu be.
Evet, bu gördüğünüz yılan ve yaklaşık
Ve yaklaşık 1980.